Hoş geldiniz Kıraç Galvaniz. Bakalım kırk beş milyon lot bedelli pay satışı yok. Bu oldukça pozitif. Piyasa değeri dört nokta sıfır sekiz milyar. Firmanın geçmişten günümüze personel sayısına bakalım. iki bin yirmi bir yıl sonu yetmiş yedi kişi, iki bin yirmi iki yıl sonu seksen beş kişi, iki bin yirmi üç yıl sonu yüz yirmi bir kişi. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte ise yüz otuz iki kişi. Gerçekten personel sayısı istikrarlı bir şekilde artmış. Bu da ilk izlenim olarak çok pozitif bir gelişme. iki bin yirmi iki yılı itibariyle şirketin yurt dışı satış faaliyetlerine ağırlık verme stratejisiyle birlikte idari birimlerdeki işe alımların etkisiyle iki bin yirmi iki yıl sonu itibariyle personel sayısı seksen beşe yükselmiş. iki bin yirmi üç yılında şirket hem üretim kapasitesini arttırmaya yönelik istihdamın hedeflenmesi hem de alınması ve alınması hedeflenen projelerle ilgili montaj ekiplerinin şirket bünyesinde oluşturulmasına karar verilmesiyle iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle personel sayısı daha da artmış. Halka arz öncesi defter değeri bir nokta üç milyar, halka arz sonrası iki nokta üç milyara çıkıyor. Halka arz sonrası P D D bir yetmiş beş, tahta büyüklüğü yaklaşık bir milyar. yüzde altmış yurt içi bireysel, yüzde kırk yurt içi kurumsal. He, bu çok iyi olmadı. Keşke çok daha fazlası yurt içi bireysel olsaydı. Bu hissenin daha sert gitmesine sebep oluyor. Çünkü yüzde kırk bence çok. Yani hisse tık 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 gidiyor. Yurt içi kurumsal sattığı anda hissenin iflahı kesiliyor. Bilançoya bakalım. iki bin yirmi bir yıl sonu brüt kar doksan yedi buçuk milyon ki enflasyon muhasebesi var. Çünkü bakın net parasal pozisyon yazıyor. Sonra bir yıl sonra iki yüz on beş milyona, yani enflasyon bazında bile ona karşı bile yüzde yüz. Sonra dört yüz altmış milyon. İnanılmaz bir büyüme var yani firma. Gerçekten çok hızlı büyüyor. iki bin yirmi üç yıllıkta bayağı bir parasal pozisyon kaybı yemiş. iki bin yirmi üç yıllık kar yüz altmış sekiz milyon. Saçların maliyetine bakalım. Amortisman çok tutuyor mu? Hayır, amortisman çok yer kaplamıyor. Bu yüzden FAVÖK'te inanılmaz bir şey bulamayız. iki bin yirmi üç yıllık kar yüz altmış sekiz milyondu. iki bin yirmi dört yıl sonu gelecek bilançoyla bu yüzde altmış beş artsa enflasyon kadar iki yüz yetmiş yedi milyon. Piyasa değeri dört milyardı. iki bin yirmi dört muhtemel karına göre F K'sı on beş F K, net parasal pozisyon kaybı yazdığı halde bakın. Yani enflasyon muhasebesi olmasa belki daha iyi sonuçlar göreceğiz. iki bin yirmi üç yıllıkta seksen üç milyon parasal pozisyon kaybı olduğu halde. Firmanın yıldan yıla brüt kar artışları süper. Halka arz geliri kullanım yerlerine bakalım. yüzde kırk beş devam eden tesis ve makine, yüzde kırk işletme sermayesi, yüzde on beş finansal borç ve faiz ödemeleri. Devam eden tesis ve makine yatırımlarına bakalım. Bozüyük'te tesis yatırımına başlamış. Otokorkuluk, ses bariyeri, kablo taşıyıcı sistemleri, solar sistem konstrüksiyonları, motosiklet koruyucu sistemleri, üst geçiş sistemleri, metal taşıma kasaları süreçleri birleştirecek şekilde yeni bir entegre fabrikanın faaliyete girmesi yönünde. Bakın Yeni bir fabrikadan bahsediyor. iki bin yirmi yılında yatırım teşvik belgesi almışlar. İnşaata başlayan tesis elli dört bin metrekare büyüklüğündeki arsa üzerine inşa edilmekte olup tesisteki toplam kapalı alan yirmi sekiz bin metrekare, açık alan yirmi, yirmi yedi bin metrekare olması planlanıyor. Tesise ilişkin bina yatırımının öngörülen maliyetin yaklaşık dört yüz yirmi milyon T L. Makinelerin beş yüz milyon T L. Halka arzdan elde edilecek gelirin yüzde kırk beş, toplam dokuz yüz yirmi milyon T L buralarda kullanılacak. iki bin yirmi üç sonu satışlar bir nokta iki milyar, bunun dört yüz yetmiş yedi milyonu yurt içi satışlar. Yani ihracatla yurt içi birbirine yakın, yurt dışı bir tık daha yüksek. Yurt içi satışlarında, yurt dışı satışlarında çok büyük çoğunluğu çelik otokorkuluk sistemleri. Google'a çelik otokorkuluk yazdığınızda bu yol kenarlarındaki bariyer gibi olan şeyler. Ortaklar tarafından verilen taahhüt bir yıl boyunca hisse satışı yok. on dört on beşi yani çarşamba ve perşembe günü talep toplama. Fiyat istikrarı yok. Kaç lot verir? Halka arza yeter talep gelmezse sürpriz bir şekilde çok fazla verebilir. D C T T R çok fazla vermişti. Ama normal bir şekilde bir buçuk milyon talep gelse ve talep girenler de otuz lot şeklinde girerse o zaman halka arz tamamlanır. Ama bir buçuk milyon kişi otuz lot yerine yirmi lot talep girerse o zaman boşluk lotlar oluşabilir ve fazla girenlere veriyor bu durumda. otuz lot verse otuz çarpı yirmi dört yedi yüz yirmi T L'lik verebilir ama talebe bağlı. Gelince göreceğiz. Borsa hareketli, halka arzlar da hareketli. Bazen çok talep geliyor, bazen çok az talep geliyor. Hissenin kodu T C K R C. Halka arz kısmından alınıyor ve katılım endeksine uygunmuş.